Herkese merhaba, ben Avukat Samim Çiftçi. Bugün aile konutu şerhi nedir, nasıl uygulanır onu anlatmaya çalışacağım. Aile konutu şerhi Türk Medeni Kanunumuzda getirilmiş bir düzenlemeyle yapılmaktadır. O da şu anlama geliyor. Tapu maliki olmayan eşlerden birinin Tapu Sicil Müdürlüğü'ne müracaat etmesiyle aile konutu şerhini işletebilir. Bunun için birkaç belge gereklidir. O da evli olduğunu, eşlerin evli olduğunu göstermesi açısından nüfus kaydı örneği ve aile birliğinin orada sağlandığına dair muhtar kaydı ya da oturulan evin ya da sitenin yöneticisinden alınacak bir belgeyle Tapu Sicil Müdürlüğü'ne başvurulur. Tapu Sicil Müdürlüğü'ne başvurulduğunda bunun için herhangi bir harç ya da vergi ya da buna benzer herhangi bir şey ödenmesi gerekmemektedir. Tapu Sicil Müdürlüğü müracaat halinde bu aile konutu şerhini işlemek zorundadır. Peki bu aile konutu şerhi diğer eşe nasıl bir hak bahşedecektir? Onu da hemen söyleyelim. Tapu maliki olan eş elbette ki tapu maliki olduğu için bu evi dilediği zaman satabilir, dilediği zaman başka tasarrufta bulunabilir. Ama aile konutu şerhi işlendikten sonra diğer eşin rızasını almadan bu evi satamayacaktır. Bu ev üzerinde herhangi bir rehin hakkı ya da başka bir tasarrufta bulunamayacaktır. Aile konutu şerhindeki ikinci bir husus da şudur. Ailenin kendi adına bir evi olmayabilir. Aile kiracı olarak o evde ikamet ediyor da olabilir. Böyle bir durumda kira sözleşmesinin tarafı olmayan eş, mal sahibine bir ihtarname çekmek suretiyle kira sözleşmesinin tarafı haline gelebilir. Bu da diğer eşe şöyle bir koruma sağlayacaktır. Eşlerden biri sözleşmeyi feshedip evi tahliye etmek isterse diğer eş sözleşmenin tarafı olacağı için bunu devam ettirebilir. O sözleşmeye riayet edebilir ve o evde oturmaya devam edebilir. Burada önemli olan husus şudur. Aile konutu şerhinin işlenebilmesi için ailenin o evde ikamet ediyor olması gerekiyor. Yani aile birlikteliğinin orada sürdürülmesi gerekiyor. Bu bakımdan yazlık olarak kullanılan evler ya da devre mülk evler ya da işte bir dağ evindeki, dağ köyündeki geçici olarak gidilen evlere konut şerhi maalesef işlenememektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.